Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran ve Dilan asla ayrılmasın ve Dilan yeni bölümlerde Baran sayesinde artık Cevahir'in gerçek yüzünü görsün ve Cevahir'in yarından ayrılsın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ve Fırat ise artık Hasan'ın oyununa gelmesin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan Baran'dan ayrıldıktan sonra Sabiha elinden geleni yapıp tekrar Dilan'ın Baran'a dönmesi için elinden geleni yapacak. Tabi bu olaya en çok Hasan ve Azade sevinecek. Çünkü Hasan en son Azade ile konuşurken Dilan'ın bir daha konağa gelip gelmeyeceğini sormuştu. Ve Baran da bunu duyduktan sonra artık gururunu bir tarafa bırakıp Dilan'ın tekrar konağa gelmesi için elinden geleni yapacak. Fakat bir yandan da Dilan'ı Cevahir konusunda uyarmıştı. Ve Dilan'ın kendisini dinlememesiyle bu ikilinin arası iyice açılacak. Gül ise Hasan'ın ve Azade'nin oyununa gelecek. Çünkü Fırat'ın geçmişte yaptıklarını duydukça artık ondan uzak durmaya başlayacak. Fakat Fırat ne olursa olsun sevdiğini kaybetmemek için elinden geleni yapıp tekrar Gül'ü razı edebilmek için elinden geleni yapacak. Fakat Hasan ve Azade olduğu sürece kolay kolay bu ikili kavuşamayacak. Çünkü bu ikili önlerinde en büyük engel Hasan ve Azade olacak. Baran ise Cihan sayesinde tekrar Dilan'la konuşmaya karar verecek. Ve Dilan yeni bölümlerde tekrar konağa dönecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.